Enes'le Yusuf ne oynayacaklar?
Merhaba.
Burada şimdi kutularımız var ve burada rakamlarımız var.
Evet.
Bunlardan bir tane seç bakalım Enes.
Şimdi
Hangisi çıkarsa o kutuyu açıp içindeki görevi yapacaksın.
bu neymiş? 9 mu 6 mı?
Bakayım bir, bakayım. O 9. 9'u açacaksın.
9 bu mu?
Evet, 9'u açacaksın.
Mavi çıktı bana.
<laughs> Enes'e mavi çıktı. Şimdi açıyoruz.
Alıyorum. Deve cüce oyna.
Neymiş? Deve cüce oynayacaksınız.
Aa, oley.
İkiniz de hadi. Hadi.
O zaman şunu şöyle kaldıralım.
Evet, koy oraya, koy oraya.
Bunu bir daha çıkmasın.
Hadi bakalım. Deve.
Hemen.
Başladık. Cüce. <laughs> Cüce. Deve. Deve. Deve.
Eyvah.
Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Ay.
Aa, ikiniz de kaybettiniz.
İkimiz de kaybettik.
<laughs> Şimdi sıra Yusuf'ta.
Deve cüce, deve cüce.
Yusuf bir tane çekecek şimdi kuradan.
Ben şimdi şuraya alayım, açıyorum.
Çek bakalım anneciğim, hangi rakam?
Anne ben karıştırırım.
Heh, tamam, karıştırarak çek. Hangisi geldi? Enes gör bakalım teyzeciğim.
Bir geldi.
Bir. Bir.
Ona da mavi geldi.
Ah, mavi geldi Yusuf, sana da çok şanslısın. Ben yardım edeyim sana. Açıyoruz. <gasps> Neymiş? Bir daha kura çekme. Bu olmadı.
Oo, bir daha kurası.
Bir daha çekeceksin. Şimdi kaç geldi?
6 6.
6. Şimdi şu pembe geldi.
6 geldi.
Aç bakalım anneciğim.
Aç bakalım Yusuf.
Pembeyi metreyle boyunu ölçme görevi.
Metreyle boyunu ölç. Aa,
Hadi hadi ölç. Yusuf'un metreyle boyunu ölçüyor. Bu görevimiz vardı. Bas anneciğim ucuna. Heh, bas. Bas şimdi. Hop, kaç çıkacak? Düz dur. Düz dur. Dik dur. 110 santim.
Evet, 110 santim çıktı Yusuf. 1 metre 10 santim.
Süper anneciğim, bir metreyi geçmişsin. Sıra Enes'te.
Evet.
Enes şimdi bir tane seçecek.
Şimdi şunu şöyle alalım.
Acaba Enes'e hangi görev çıkacak? Merakla bekliyoruz Enes'in görevini.
Evet. Çeviriyorum.
Çektik.
Açtım.
Neymiş?
7 çıktı.
7. Bu yeşil. Aç bakalım Enes.
Evet, açtım.
Çok heyecanlı. Cips ye.
Mutfaktan cips al hadi.
Cips ye. İnanamıyorum.
Oley, çok güzel.
Yaşasın. Buldun mu cips Enes?
Evet, buldum. Çok güzel.
Ya yaşasın.
Şimdi bunu birlikte yiyelim Yusuf'la birlikte.
Evet, yiyebilirsiniz. Şimdi Enes'te, ay Yusuf'ta sıra. Yusuf.
Şunu şöyle koyalım, birazdan yeriz.
Tamam, birazdan yiyeceksiniz. Yusuf'ta sıra.
Şu 7'yi de şöyle çekelim.
Yusuf 7'yi de al öyle. Evet teyzeciğim. Yusuf'a şimdi acaba kaç geldi? Açıyor, açıyor.
2 geldi.
2.
2, 2, 2, 2.
Açalım.
Aç bakalım.
Hop.
Annenin elini çok basit.
Annenin elini öpme görevi. <laughs> Al bakalım. Öp bakalım. Oldu.
Aferin sana.
Başarılı. Şimdi sıra Enes'te. Teşekkür ederim anneciğim.
9'u yaptık mıydık? Burada.
9'u yaptık yaptık. 9 araya karışmıştır.
O zaman bunu buraya atalım.
Heh.
Burada 2.
Ve Enes çekti.
5 çektim.
5. Bu. Pembe.
Açtım.
Neymiş? En güzel pozunu ver. Enes. En güzel pozunu vermen lazım.
Böyle yap.
Vay Yusuf, sen de ver anneciğim.
Yusuf sen de ver.
<laughs> <laughs> Oldu.
Evet, çok güzel bir.
Şimdi sıra Yusuf'ta. Çek anneciğim. Bak burada da 3 tane kutumuz kaldı. 3, 4 ve 8. Bakalım kaç geldi.
Baba 3.
3. Aç bakalım 3'ü.
Aç bakalım Yusuf'cum.
Bahçeden salatalık koparma görevi. En güzel görev.
Ay koparma çok güzel.
Anneciğim. Çok güzel.
Evet. Bu görev de tamamlandı.
Yusuf bu görevi de başardı.
Bunu alalım.
Salatalık da kopardı.
Şimdi 8 mi 4 mü?
Sırada Enes var. Bakalım 8 mi 4 mü göreceğiz.
Şu 4.
4 mü?
4, 4, 4.
Açalım.
Açtım, heykel ol.
Heykel. Yusuf şimdi onu gıdıklayalım. Tamam mı? Enes abini gıdıkla.
Ay.
Gıdıkla. Gıdıkla.
Ay
<laughs> Tamam.
Sıra bende.
Artık anneciğim kura çekmene gerek yok. Kaç çıktı zaten belli artık.
Bir tek 8 var.
Bir tek 8. Aç bakalım 8'i.
Açalım. Aç bakalım Yusuf.
8 senin. Ya <laughs> Yusuf gerek yok anneciğim. 8 zaten oradan çıkan belli.
8 tamam hadi.
Neymiş?
Sihirli Spiderman.
Sihirli Spiderman ol. En güzel görev çıktı şimdi.
Yusuf hadi gel de
Yusuf Spiderman olacak. Şimdi Enes Yusuf'u Spiderman'e çeviriyor.
Yusuf Spiderman'e dönüşür.
İnanamıyorum. Yusuf Spiderman oldu. Bütün görevleri başardınız çocuklar. Harikasınız.
Hey Spiderman.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.